Tabii bizler çevreyi koruyan, güzel şehirler için gayret gösteren, inşa eden, medeniyet mirasına sahip çıkmaya çalışan bir anlayışla hareket ediyoruz. Bir de yıkanlar var. Cami demeden, hastane demeden, okul demeden bomba yağdıranlar var. Kundaktaki bebeği dahi gözü görmeyecek kadar vicdanı kör olmuş, devlet demeye bin şahit isteyen yapılar var. Evet kıymetli başkanlarım, İsrail'den bahsediyorum. Ne yazık ki içimiz buruk, zalim bir topluluk, sivil demeden, kadın ve çocuk demeden binlerce kardeşimizi, Filistinli kardeşlerimizi katletti, katletmeye de devam ediyor. Buradan bir kez daha tüm kalbimle bu katil topluluğu lanetliyorum. Devlet demeye dilimizin varmadığı bu yapı, inanıyorum ki mazlum kardeşlerimiz karşısında muhakkak ağır bir yenilgiye uğrayacaktır. Vatanını, toprağını, ailesini, canını, inancını korumak üzere sefere çıkan kardeşlerimizin muzaffer olması için kalbimiz kardeşlerimizle birlikte atmaya devam edecek. Bizler amacı hizmet üretmek, gayemiz şehirlerimizin yarınlara en güzel, en sağlam, en yaşanabilir şekilde olduğunun bilincindeyiz. Bu yolda tüm başkanlarımıza ve ekiplerine çalışmaları vesilesiyle teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.